Selamünaleyküm. Kısa bir açılış konuşması yapmak üzere buradayım. Sayın Hocam, kıymetli misafirlerimiz ve değerli öğrencilerim. Uhud Kuran Kursu adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Şöyle gelecekler. Sahneyi tamamen
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله داع. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور على نور، أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير نعم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette vardır zevkü sefası. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette vardır zevkü sefası. 18 bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Medet ya Resulallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi
Ya Resulallah, şefaat eyle halim, pek yaman mücrimim, biçareyim, muhtacınım ben her zaman.
ve sellem.
Devamına geçeceğiz.
İsmi Sübhan virdin mi var, bahçelerde yurdun mu var? İsmi Sübhan virdin mi var, bahçelerde yurdun mu var? Ben çileyim derdin mi var, garip garip ötme bülbül. Ben çileyim derdin mi var, garip garip ötme bülbül.
Turgay Aşkın geliyor. Evet. Fatih Beyaz, Kadir Yılmaz, Yasir Ayaz, Süleyman Demirhan ve Yahya Kurt kardeşimiz sırayla vecizelerini okuyacaklar ama ben mikrofonla okuyun diyorum, daha iyi olur. Hem çünkü aşağıda da dinliyorlar ya hepsi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir.
An Ebi Hüreyre radıyallahu anh kâle inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle likulli nebiyyin davetun müstecabetun yed'u biha ve uridu en ahtebi'a daveti şefaaten li ümmeti fil ahire. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her peygamberin kendine has müstecap bir duası vardır. Onunla Allah'a dua da gelmiştir. Fakat ben duamı ahirette ümmetime şefaat etmek için saklıyorum.
Asrımızın mütefekkiri şanlı şanlı Said şöyle diyor. İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yapar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve rettilil Kur'ane tertila. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kur'an'ı ağır ağır tane tane okuyunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Fekra'u ma teyessere minel Kur'an. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kur'an'dan kolayınıza gelenini okuyun.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayete göre Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sabah ve akşam camiye gidenle her gidip gelişinde Allah-u Teala cennetini hazırlar.
Asrımızın mütefekkiri Şanlı Üstad şöyle diyor. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar görüşler, dar düşünceler. Sonra ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimde feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var, ne cehennem korkusu. Cemiyetin 70 milyon Türk cemiyetinin değil, yüzlerce milyon bütün İslam cemiyetinin imanı namına bir Said değil, bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem, orası da bana zindan olur. Milletimizin imanı selameti görürsem cehennem alevleri içinden ben razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm göl gülistan olur.